Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Özge Gürel'den yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Özge Gürel bu sefer arabada giderken arka koltukta uzanıp ayaklarını çekti ve kendini çekti. Muhteşem görüntü paylaşan Özge Gürel'den sizler için tatil fotoğrafları getirmeye devam ediyorum. Eğer Özge Gürel'in yepyeni görüntülerini ve videolarını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizler için Özge Gürel'in gezinti fotoğraflarını getirmeye devam edeceğim. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel yakın günlerde nişanlandılar. Şimdi ise gezintiye çıktılar ve düğün hazırlığına devam ediyorlar. Evet arkadaşlar, sizler için Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'ndan yepyeni haberler getirmeye devam edeceğim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'ndan yepyeni videolar getirmeye devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın.